Hadi bu parayı bir ezelim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kardeşim, ne yapıyorsun?
Hiç.
Gel sarılalım. Biz buraya niye geldik biliyor musun?
Evet.
Para ezmeye geldik. <laughs> Para ezeceğiz.
Nerede?
<laughs> Şimdi buradan bana bir poşet ver. Tamam mı? Burası 2000 lira tutuyor.
Evet.
Şimdi biz sana şöyle para veriyoruz.
Allah bereket versin.
Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey.
Allah bereket versin.
Sen bana bir tane bozuk para varsa versene.
Buyur.
Evet. Bozuk 2 lira. Şimdi bu 2 liraya karşılık da ben sana bütün ürünleri geri veriyorum. 2 liraya geri satıyorum sana.
Niye?
<laughs> Tamam mı? Anlaştık mı?
Anladık.
Güzel ticaret oldu değil mi?
Allah bereket versin.
Eyvallah.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Hasretim karıştı gözyaşlarıma. Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Hasretim karıştı.